Akademik DAğcılık Kulübü olarak böyle bir girişimde bulunduk. Federasyonumuzdan ve Ağrı Valiliğimizden gerekli araştırmaları hala burada e, temizlik, e, mayın, terör, temizlik çalışmaları devam etmekte. Aynı zamanda bugün Dünya Temizlik Günü. Bundan dolayı da askerimize yapmış olduğu bu temizlikten dolayı da teşekkür ederiz. Bu da böyle bir temizlik olmuş oldu.
En güzel temizlik.
En güzel temizlik askerimiz tarafından yapılan temizlik. Evet, aynı zamanda Gaziler Haftası. Burada gazilerimize de e, tekrar Allah'tan şifa diliyoruz. Yani onlar olmasa bu topraklarda güvenli bir şekilde yürüyemezdik. Şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Ailelerine sabırlar diliyoruz. İnşallah e, güzel geleceklerle geleceğimize yürüdük diye, diye diyebiliriz. Anılarımız çok. Burada çok e, şehitler verdik. Çok canlar yandı. Çok aileler üzüldü. Yani e, kolay olmuyor maalesef toprakların kazanılması. İnşallah bundan sonra güzel bir şekilde dağcılarımız gelir, rahat bir şekilde tırmanışlarını yaparlar, güvenli bir şekilde evlerine dönerler. doksan dörtte dedim ki ben bir gün bu tendüre elimi kolumu sallaya sallaya terörden arınmış bir şekilde geleceğim dedim. yirmi sekiz yıl sonra bunu şu anda gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Her zaman diyorum ya, bugün Dünya Temizlik Günü. En büyük temizliği askerlerimiz yaptı. Büyük bir alkışı hak eden kişiler askerlerimiz ve devletimiz. Allah onlara zeval vermesin.
Amin. Amin.
iki bin yirmi bir yılında Ağrı Valiliğimiz tarafından ve Ağrı e, Belediye Başkanımız tarafından desteklenerekten Türkiye Dağcılık Federasyonu ile birlikte, antrenörlerimizle birlikte Ağrı Dağı'na beş yıl aradan sonra kış tırmanışı gerçekleştirdik. Ve o gün bugündür de e, bir buçuk yıla yakındır da Ağrı Dağı'nda aktiviteler devam ediyor. Baktığımız zaman bir yıl içerisinde binlerce kişinin geldiğini ve bunların yarısından fazlasının yurt dışından geldiklerini e, görebiliyoruz. Hatta bizim ekibimizin içerisinde bir Arjantinli ve bir Fransız arkadaşımız da var. Ee, burada volkanik bir dağ yapısı, e, aynı zamanda Süphan, Tendürek, Artos gibi dağlarımız da var. üç binin üzerinde. Tendürek hiç çıkılmamış, bugüne kadar hep yasaklı kalmış bir dağımızdı. Biz bunu iki gün öncesinde zirvemizi gerçekleştirerek, tarihi özellikle verelim, on sekiz Eylül'de tar- zirvemizi yaparak bir ilke imza atmış oluyoruz. Akademik Dağcılık Kulübü ve sporcularımızla birlikte bu etkinliği, bu ilk çıkış tırmanışı gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadık.
Aynı zamanda oraya bir zirve defteri bıraktık. Karakolumuzda bu zirve defteri yer almakta. Giden dağcılarımız zaten özel izinle e, gidebiliyorlar halen oraya. Yani bütün dağlara zaten özel izinle ama oraya ayrıyeten bir e, izin gerekiyor. Onun sonrasında orada duygu düşüncelerini o deftere yazaraktan federasyona e, tekrar bırakılabilir. Gazilerimize e, sağlık, şehitlerimizin mekanı cennet olsun.